Hadi abi.
Welcome to Nippon Hotel. Visit us at nipponhotel.com.tr.
Hangi oyunlar kalmış? Bak bakayım. Baktın mı? O şey oyunu.
Ha,
Hadi inşallah açacaklar. İnşallah. Allah'ım ya Rabbim. O kimin çantası lan? Ha. Alo. Ah! Abi niye açmıyor? Niye cevap vermiyor ya? Ben anlamadım.
Welcome to Nippon
Oğlum açarsa yüzyılın şakasını yapacağım.
Hotel.com.tr.
Özel değil, açık. Silit meine Name.
o geri getirecek mi acaba?
Evet. Nippo da mı onun? Nippo Otel de mi? Dursun Özbey'in. Nippon Otel. Tamam.
Herkes vaziyetimiz.
Tamam, arayalım. Dursun Özbey'in oteli şimdi canlı yayınımızda.
Welcome to Nippon Hotel. Visit us at nipponhotel.com.tr.
Nasıl yani?
50 bars. Avatar Star 27. Oğlum ben zaten Nippon'u arıyormuşum. Diğer otelin adı ne? Diğer otelinin adı ne? Point Hotel. Bu bildiğimiz Point Hotel mi? Neredeki Point Hotel?
Hangi Point Otel? Bu bildiğimiz Beşiktaş'taki, bu bildiğimiz şeydeki Point Otel mi lan?
Gayrettepe.
Balmumcu'daki Point Otel mi? Taksim'deki Point. Ha. Taksim'deki Point Otel mi bunun? Anlamadım. Point Otel'lerin hepsi mi bu adamın? Onu anlamadım.
Ankara'da.
Gayrettepe'de, Balmumcu'da var ya bir tane Point Otel. Bütün futbolcular oraya gidiyor. Dur o zaman. Point Otel. Ha, bütün pointler onun. Oo, paşama bak.
Welcome to Point Hotel.
Welcome.
Information, please log on www.pointhotel.com.
Point'te kalmıştım ben bir ara ya.
Always a pleasure.
Aynen bro, aynen.
İyi akşamlar, Point Taksim, ben Nihat. Nasıl yardımcı olurum?
Merhaba, rezervasyon yaptıracağım da yarın gece için boş odanız var mı?
Şu an rezervasyon birimimiz kapalı ama ben resepsiyonu yönlendiririm size. Oradan bilgi alabilirsiniz isterseniz.
Teşekkürler.
Rica ederim.
Salağa bak, Lozan diyor. Oğlum oteli aradık.
İyi akşamlar. Resepsiyon Emre, nasıl yardımcı olabilir?
Merhabalar, yarın gece için uygunluğunuz var mı acaba?
Yarın gece için müsait odamız var, evet efendim.
Rezervasyon yaptırmak istiyorum.
Memnuniyetle. Rezervasyon ismini alabilir miyim?
Dursun Özbek istifa etsin.
Tamamdır. Yarın bildireceğiz kendisine. Teşekkürler.
Teşekkürler, iyi geceler.
Sağ olun.
<laughs> Ay ay.
Oha.
Evet yani.
Rezervasyon adını o mu yaptı?
Ha? Hayır, biliyorlar şey olduğunu. Yani. Bir durağım kaldı, arayacağım şimdi diyor.